Oturduğun yerde oturalım çekiyorlar. Kaçıyor. Daha ne istiyor?
Çeksin sağ olsun, çekiyor.
Daha ne istiyorsun kardeşim?
Açtı. L'académie.
Olmuş yemişlerdi.
Ne desin ne desin?
Yok öyle değil.
Öyle
Yok canım, bir şey değil ki.
Kamera değil mi zaten?
Etimize de bak, doğradık bak.
Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz.
Hoş geldiniz.
Aptal Musa'mıza.
Lokum olacak bu etimiz.
O zaman
Geldik.
İyi olmamış mı?
Et nous aussi, toi aussi, vas-y, va, va te mettre
Gonflette.
Ah, Ozan, Ozan, Ozan.
On est filmé, on est filmé. Oui, il ne veut pas.
Ouais.
Ouais.
Ah, on ressent la douleur, ah oui. Vas-y, rentre ta tête, Denis.
Ouais.
Allez, à moi, à moi, à moi. On est des stars. Mais non, il filme pas. Si, il filme.
Si, il filme.
Si.
Doğduğum yerlere geldim, babam sanki evde gibi. Doğduğum yerlere geldim, babam sanki evde gibi. Derin hayallere daldım, babam sanki köyde gibi. Derin hayallere daldım, babam sanki köyde gibi. Çağırırdı serre serpe, sesi kulağımda küpe. Katıranlı küçük tepe, babam sanki köyde gibi. Çağırırdı serre serpe, sesi kulağımda küpe. Katıranlı küçük tepe, babam sanki köyde gibi. Köye dededen girince, yol bulup bağa gidince, köye dededen girince, yol bulup bağa gidince, katranlıkta iz sürünce, babam sanki bağda gibi. Katranlıkta iz sürünce, babam sanki bağda gibi. Katıranlık filik meresi, sorardım bura neresi? Akkandak Hacı Hüseyin tepesi, babam sanki avda gibi. Katıranlık filik meresi, sorardım.
Bu dostlar benim evimde çalışanlar sağ olsunlar. Bir an önce evin üzeri kızaracak yani. <laughs> Öyle diyeyim. İnşallah. Kardeşim Metin'e, Mümin'e, Önder'e selam ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Hanımlarına selam.
Vallahi. Adam benim avradı iyice çektimiş ha. Cacı da var çeksin.
Yavruları öpüyorum. Soranları hepsine de selam. He? Senin oğlun da var desene, kızın var, oğlun var, ikisini de.
Kurban olayım oğluma, çocuklarıma.
Ha de, onlara selam ediyorum desene.
Ee, öpüyorum onları.
Öpüyorum de he. Bana demeyeceğim, oraya diyeceğim. <laughs>
Etme ya.
O da bana diyor. Sana bak diyor işte bak, oğlana selam et diyor ha. Tuna'ya, Tuna'ya selam etsene kız, Gülsesine.
Ettim yavrum, git ya.
İyi tamam.
Buyurun.
Zamanınız hayırlı olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz. Neymiş?
Hoş bulduk teyzeler.
Teyze deme bana. Ben teyze miyim?
Amca mı diyeceğim?
Ha şurada Mehmet abiymiş.
Buyurun. Merhabalar.
Şu ihtiyar adam gelinimin babası, şu karşıdaki de anası, şu yengesi, bu da komşumuz Fransa'dan.
Ben de komşuyum.
Bu da Aslı Hanım da komşu. Şu Mehmet Pınarcı. Bana tutma sen o yana kurban olayım. Şu da Şemsi Pınarcı.
Ben de hoş geldim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Bir el sallayın bakayım.
Kızınıza selam söyle.
Herkese selam ediyor.
Herkese selam ediyor, öpüyor.
Gözlerinden öpüyor. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden.
Ee, hasta abi konuşuyor, hasta belirler seni.
Senin sesin iyi çıksın ha.
Sesin iyi çıksın.
Yok hasta değil, hasta değil.
Sağ ol.
Millet çay içmiyor mu?
Yok aşağı gidiyor. Yok
Ya.
Ha şey para gidiyoruz mu?
puanı çektik. Bir tut yeğenim ya. Ha.
Şöyle bir dur balkondan bir dur duracaktın ya.
Ya aynı balkon da buraya, o da oraya.
Yok ama balkondan güzel görünüyor köyümüz ha. Sen dikin aşağı şöyle bir çek.
Gel kurban oldum gel.
Yeter yeter hadi.
Kaybettim. iki bin on beşte bunu bir buçuk kilometre bir yerden aldım geldim.
Evet. iki bin yirmide mi yapıldı burası?
Evet.
Çok güzel bir şey yapmışsın. Gerçekten güzel bir hayra vesile olmuşsun amca. Buradan bir tane kuş su içse onun sevabına nail oluyorsun. Gerçekten güzel bir şey olmuş. Bu mevkiye ne diyorlar amca?
Bura derler ki Çalab'ın Sarıdaş.
Çalab'ın Sarıdaş.
Sarıdaş derler ha. Buranın ismi öyle geçer.
Ee,
Ee,
eskiden buralarda neler vardı? Bağlar, bahçeler mi vardı?
bağ yok. Fasulye tarlası ekilirdi.
He.
Su basar yerlerde geri yanına ekin ekilirdi. Arpa, buğday, çavdar.
Evet.
Buna benzer şeyler vardı yani.
Çocukluğun burada mı geçti senin?
Benim yani elli sekiz senesine aklım yetiyor. Su değirmeni yapıyordu babam.
Evet.
Buraya yalın ayak lastiksiz geldiğimi hafiften hatırlıyorum.
Hmm.
Yani en azından birkaç sefer geldiğimi hatırlıyorum. Ee, su değirmenimiz vardı. Aşağıda bağımız, bahçemiz vardı bizim.
Evet.
Orada yatardık. Böyle bağ kırma zamanı.
Evet.
Öbür zamanlarımızda da kışın yazın değirmenimiz vardı. Su değirmenimiz dönerdi. Kendi köyümüz olduğu gibi iki geçe Kapaklı'dan gelirdi müşterimiz.
Evet.
Elbeyli köyü var, oradan gelirdi. Göğüz var, Bilalik var.
Çok güzel.
Oralardan gelirdi. Su değirmeni, yedi tane su değirmeni vardı.
Hmm. Sene kaçtaydı bu?
Tamam mı? Bu dediğim tarihler işte altmıştan önce değirmenler var da ben altmıştan, ben mesela he, ben bin dokuz yüz elli sekiz senesinde bizim kendi değirmenimizin yapıldığını hatırlıyorum.
bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz altmışlarda. Evet.
Ama ondan önce de değirmenler var birkaç tane. Sonra, sonra işte çoğaldı. Yeterliydi köyümüze yani.
Evet.
Sonra su değirmeninin vergisi mergisi yoktu. yirmi çinik buğday öğüttüğün zaman bir çinik buğday alıyordun hak. Yani yirmi dört saat döndüğü zaman beş altı çinik buğday alıyordun.
Evet.
O da iyi bir şeydi. Büyük bir kazancıydı yani.
Doğru.
Ha. Bağımız vardı. Fasulye ekerdik. Onlarla zamanımız geçiyordu. Fakirliydi.
Evet.
Yani o da olmayınca başka bir şeyimiz de yoktu. Şimdi ne diyecek? Zaten olsa gitmezdik. Oralara düşmezdik.
Doğru.
Keşke olsa da gitmeyeydik yani. El ne derse desin. Yani öyle gurbetlik çok öyle görüktüğü gibi kolay olmadı. Biz oralara dilimiz yok, dişimiz yok. Hiçbir yeri tanımıyorsun. Doğru dürüst iş bilmiyorsun.
Evet.
Zor, çok zorluklar çektik. Ben başkasını bilmem. Ben Almanya'da da çalıştım üç buçuk sene. Turist çalıştım.
Evet.
Hanımımı götürdüm oraya. Oradan sonra hatta çocuklarım burada kaldı. Ondan sonra Fransa'ya geçtik. seksen bir dişçi olduk. E orada ekodu çalıştık. Emekli olduk. Koluyla komşuyla yiyecek kadar, eşine dostuna kadar belli bir maaşa bağlandık. Tam yeterli değil de.
Evet.
Ee, yoksa öyle tek kişinin emeklisiyle orada geçim olmaz. Zor. Yani orada pahalı. Her ne kadar biz gelsek burada şey yapsak para bozdurduğumuz zaman biraz çoğalıyor. Bu da bize üç dört ay anca yetiyor biliyor musun?
Doğru.
Yani demeye gerek yok bunları anlatmaya.
Evet.
Durum böyle. Gencim. Pınar işte oğlanın Pınarı.
Evet.
iki bin on beş senesinde sizlere ömür kaybettik.
Anladım.
Danıştık koluya komşuya, eşe dosta ne yapak ne yapak. Bura benim çocukluğumdan aklımdaydı. Su vardı burada. Burayı eştirdim, suyu çıkarttım.
Evet.
E, altı ay sonra kesildi. Tekrar ileride bir, uzak bir yer var. Çamlık tarafında oradan aldım getirttirdim. Buraya aktı böyle akıyor. Buraya duvar ördürdüm.
Evet.
Şuraya oturak yaptırdım. Hatta üç tane daha oturağım yapılıyor.
Çok güzel. Çok güzel abi.
Eymir'de. Yakın zamanda gelecek.
Evet.
Bunun üstünü çadır yapacağım, kapatacağım. Çatı yani.
Evet.
Allah izin verirse.
Güzel olur. Güzel korumalar olursa daha güzel olur tabii.
Vallahi kolu komşu, eş dost geliyorlar. Yiyorlar, içiyorlar, sohbet ediyorlar.
Evet.
Hamur işi yapıyorlar.
Evet.
Ne bileyim, barbekü yapıyorlar, şey diyor, bu kızartmışı. Durum böyle.
Evet.
Bir de gencim sana zahmet. Şu tarafta bir aşağı şokaya varak çok az, elli metre var. İsmini söyleyerek oraya bir çektireyim.
Tamam. Çok güzel abi.
Şu karşıya tut.
Yürü.
Şu karşıya tuttuğun yer şu tepenin adı Keltepe derler oraya. Tamam mı? Şurada şu pınar Veli İnci'nin Babasına, dedesine ait yaptırmış olduğu pınar. Şurada değirmen yeri var. Şu karşıda kavakların olduğu yer değirmen yeri. Uçtu tabii şimdi kalmadı oralar. Gel bana. Durdur istersen. Yani cümle olarak şöyle aşağı gittiğin zaman Sivrikaya'nın aşağı tarafı veya bu tarafı dediğin zaman Sivrikaya bu. Şurada şu aşağı tarafta şurada değirmen vardı. Karamemiş'in oğlunun değirmeni derlerdi yani. Su değirmeni bir buradaydı, iki tane aşağıdaydı, iki de daha aşağıdaydı. Tamam mı? Yani burada şu boğazda dur ben bir, iki, üç, dört, buraya kadar beş değirmen vardı. Ha. Şuralar tarla. Ekin ekilirdi işte şuralarda mal da var. Bizim bu taşın ilerisinde bir taş daha var. Topakkaya diyor. Onun aşağısında bizim bağımız var. Üzüm bağı. Bahçemiz vardı. Şimdi batal oldu her şey ya. Gelen giden yok. Baksana ağaçlar tüm yerde yatıyor. Kar kırmış, gelen yok, giden yok, götüren yok. Ne bileyim ben, bakan da yok. Zaten baksa ne bakacak adam, ne kazanacak burada? Oldu mu canım? Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Şu depeyi bir daha tut, gel depeyi. Tamam benim canım. Hadi gidelim.